Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde C#'ta veritabanı bağlantısı oluşturmayı ve veritabanı oluşturma ve veri tabanına bağlantı yapmayı göstereceğiz Visual Studio ile. Şimdi ilk olarak veri tabanımızı oluşturalım. Access programımı açıyorum. Boş masaüstü veritabanı diyorum ve veri tabanımı kaydedeceğim yeri seçiyorum. Documents diyor burada. İsterseniz burada değiştirebilirsiniz. Ben Documents'a kaydetmek istiyorum. Daha sonra buradan veri tabanım ismini değiştireyim. Oluştur diyorum ve veri tabanımı oluşturuyorum. Şimdi burada ilk yapmamız gereken iş görünüm bölümünden tasarım görünümüne tıklamak. Burada tıkladıktan sonra tablo adımızı gireceğiz. Tablo adımız neyse artık tablonuzun ismine ne vereceksiniz yazıyorsunuz buraya. Ben kişiler dedim. Daha sonra ilk olarak bakın ilk bir tane alan gelmiş. Bu da ne? İlk bir tane satır gelmiş. Sütun, satır mı sütun mu artık ne deniyorsa. Bu arkadaşlar birinci anahtardır. Görmüş olduğunuz gibi. Birinci anahtar nedir? Yani otomatik sayı, kimlik nedir? Bu arkadaşlar diğer adı ID, ID. Şudur yani. Ben bunu şu adla vereyim. Buna şu adla veriyorum. ID olarak. Tabi değiştirebilirsem. ID diyorum. Otomatik sayı olayı da şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Her veri eklediğinizde bu ID bir kez artıyor. İşte mesela bir veri daha ekledim. 3 oldu. İşte teker teker verilerim ID'si. Mesela ben dedim ki bir veri ekledim. Bir tane veri ekledim. Ne oluyor? ID hemen 1 oluyor. Bir tane daha veri ekledim. Yine ID 2 oluyor bu sefer. Bir tane daha veri ekledim mesela. Bu da bununla da ayrı 3 oluyor. Yani ID sürekli artıyor arkadaşlar. Bu ne amaçla yapılıyor? Mesela iki ID, iki verinin bir tane veri eklediniz. Verinin alanları birbirine aynı. Nasıl bunları birbirinden ayıracaksınız? Tabii ki de ID sayesinde. ID birbirinden ayırmayı sağlıyor ve bir de kolaylık sağlıyor. Şöyle silmede falan kolaylık sağlayabiliyor ID. O yüzden ID önemli bir şey. Şimdi ID'mizi yazdık. Biz ne yapacağız? Ne yapacağız? Kişiler dedik. İsim. İlk olarak isim. Bu metindir arkadaşlar. Çünkü metin olarak yazılacağı için. Soy isim dedik metin. Numara. Bunu sayı yapabilirsiniz ancak sayı yapınca çok büyük bir sayı biliyorsunuz ki numaralar. İşte 0500, işte 0500 numaralar çok uzun. İşte ev telefon numaraları da öyle. Uzun bir sayı ve program şöyle yapıyor. Depolayamıyor onu çok büyük olduğu için. En mantıklısı kısa metin olarak belirlemek ve sayıyı da numarayı da metin olarak çekmek. En mantıklısı bu. Bu şekilde tablomu oluşturuyorum ve kaydediyorum. Veri tabanımı oluşturuyorum, kaydediyorum. Burada mevcut dosyam. Bunu bu kenarda kalsın. Şunu da kapatalım. Şimdi dosyam orada mevcut. Hemen veri tabanı bağlantımızı yapalım. Şimdi ilk olarak yeni bir proje oluşturuyorum.
Windows Form Application diyerek buraya diyorum ki veritabanı dersleri diyelim. Başlatalım projemizi. Windows Form Application. Evet, projemiz oluştu. Projemize hiçbir şey yapmadan çift tıklıyorum üstüne ve kod bölümüne gireceğim şimdi. Program CS bölümüne, özür diliyorum, Form 1 CS bölümüne gireceğim. Burada yapmam gereken şudur. İlk olarak kütüphaneme eklemek. Kütüphanem de şudur arkadaşlar. System.data.oledb. Kütüphanem budur arkadaşlar. Bu veritabanı işlemlerini yapabilmek için lazım. Bu kütüphane olmazsa yapamazsınız. Bu kütüphaneye ekledikten sonra veritabanı bağlantımı yapacağım. Şimdi ben genellikle bağlantı, zaten mutlaka bağlantılar hiçbir void'in içine girmez. Hiçbir void'in içine girmeden şuraya yapılır bağlantılar. Siz de böyle yapmanız gerekiyor. Neden? Çünkü buraya bağlantı yapınca bu bağlantı genel oluyor ve daha hoş oluyor. Her yerden ulaşabiliyorsunuz bu bağlantıya. Kapatıp açabiliyorsunuz. O yüzden bağlantıyı genel olarak tanımlamanız önemli. OLEDB Connection diyorum. OLEDB Connection bağlantı yapmaya yarayan bir komuttur. Bir komut, bir veri türüdür diyelim. Bağlantı diyorum. Eşittir. New OLEDB Connection'da ne yapıyor? İşte bağlantıyı yeni bir tane bağlantı oluşturur anlamına geliyor bu. Daha sonra burada connection string belirleyeceğiz. Ancak connection string şu anda almadık biz. Nasıl alacağız bu connection string'i? Şu şekilde. Bağlantımı yapmadan önce bağlantı komutlarını yazdım bu şekilde, ancak bağlantı connection string gerekiyor buraya. Bu connection string'i de şöyle alacağız. İlk olarak ben genellikle veritabanı dosyamı lokal bir yere değil de genellikle programın bulunduğu klasörün içine koyarım, kopyalarım. Bin debug içine kopyalarım. Burada da böyle yapacağım. Bu değildi. Buraya kopyalarım genellikle. Bin debug'un içine kopyalıyoruz. Ondan sonra ne yapıyorum? Burada açıyorum. Burada veritabanı connection string'ini almak için şöyle bir işlemler var. İşte connection string'ini alabilmenin en mantıklı yolu şudur. İsterseniz ezbere biliyorsanız connection string olayını ezbere yazabilirsiniz. İlla project add new data source demenize gerek yok. Buradan isterseniz kendiniz kafanızdan yazabilirsiniz connection string'i. Ancak biz bilmediğimiz için ezbere project bölümünden add new data source bölümünden yeni bir database yani veritabanı ekliyorum. Database'i seçiyorum. Burada dataset'i seçiyorum. Dataset tek bir veritabanı içine alıyor. Dataset. Tabloların sadece bir tabloyu içine alıyor. Kusura, özür diliyorum. Dataset'i açıyorum.
Burada New Connection diyorum. Burada boş olabilir sizinki. Hiçbir şey olmayabilir. New Connection dememiz gerekiyor. New Connection dedikten sonra oledb olarak seçili. Eğer seçili değilse Changed bölümünden oledb Access Database File OLEDB'yi seçin. Seçili değilse mutlaka bunu seçmeniz gerekiyor. Daha sonra Database File Name bölümünden Browse butonuna, tuşuna tıklayarak veri tabanınızın bulunduğu bölüme girip veri tabanınızı seçiyoruz. Daha sonra eğer veri tabanınızda şifre varsa burada şifresini belirleyin. Test Connection diyerek bağlantımızı kontrol edebiliriz. Çalışıyor mu diye. OK tuşuyla bağlantımızı oluşturuyoruz resmen. Daha sonra connection string that you will save in the application yazan yere artıya tıklayarak burada connection string'imizi alıyoruz. Daha sonra next diyoruz. Hayır diyoruz. Veya evet de diyebilirsiniz, fark etmez. Next diyoruz. Burada tables'ı seçiyoruz, işaretliyoruz. İsterseniz başka yani tek bir tane bir sürü tablo varsa istediğiniz tabloları da belirleyebilirsiniz. Finish diyoruz ve işlem tamamlanmıştır. Şimdi connection string'imizi buraya yapıştırıyoruz. Önerim şudur ki data source eşittir bölümünde şu data directory bin debug bölümünü kaldırıp sadece kişiler DB, D, ACCDB yapmamız gerekiyor. Ancak burada önemli olan konu şu. Eğer veritabanı dosyamızı bin debug klasörün projemizin bulunduğu klasörün içindeki bin debug klasörün içine kopyaladıysanız bu şekilde yapmanız daha doğru olacaktır. Bu şekilde yapmanız daha doğru olacaktır. Ancak eğer başka bir konuma kopyaladıysanız, örneğin C, D, Documents, işte belgeler falan gibi klasörü kopyaladıysanız burada konumunu yazmanız gerekiyor. Bu şekilde yaptıktan sonra bağlantımız tamamdır. Bağlantımızı kontrol etmek için de açılış bölümüne gelelim. Form 1 load bölümüne.
Ben azıcık yatıyorum ha.
Ve try catch bloğu içerisine try catch bloğu içerisine try catch blokları içerisine diyorum ki buraya bağlantı nokta open diyorum. Bu bağlantıyı açmaya yarıyor. İleride göreceğiz. Tamamen bağlantıyı açıyorum. Burada bağlantı, eğer bağlantı açmada bir sorun çıkarsa mutlaka bir veri tabanında bağlantıda bir sıkıntı vardır. Ne yapacak? Burada message box göstersin. Mesaj göstersin. Ben buraya diyorum ki veri tabanına bağlanılamıyor. Lütfen veri tabanının bin debug klasörü içinde olduğundan emin olunuz diyorum. Slash n diyerek hatayı da göstereyim hata mesajında. Bu şekilde yapıyorum. Deneyelim. Hata çıkacak mı?
Evet, çıkmadı hata falan. Herhangi bir hata olsun mesela, dosyamızın ismini S başına S koyalım. Start diyorum. Evet, hata geldi. Veritabanına bağlanamıyor. Lütfen veritabanının binde bu klasör içinde olduğuna emin olunuz. Hata işte hatayı da burada gösteriyor. Dosyası bulunamadı. Görmüş olduğunuz gibi. Ya da daha orijinal olması için şöyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde olursa daha orijinal olur. Çünkü eğer Türkçe ise tabii. Türkçe ise bakın görmüş olduğunuz gibi dosyası bulunamadı. Uyarısı veriyor hemen. Güzel, böyle olabiliyor. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bu derslik bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız proje formumuzda yorum kısmından bana açıklayabilirsiniz. Yani ne tarafını anladınız, ne gibi anlamadınız, ne tarafını işte hata oldu, onun gibi şeyler açıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.